Bunu biliyor musunuz Hazreti Osman'ın o efsanevi yüzüğü? Hazreti Osman'ın elinde bulunan o yüzük, sıradan bir yüzük değildi, Peygamber Efendimizin mührüydü. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer dönemlerinde de aynı mühür, devletin simgesi ve Resulullah'a bağlılığın sembolü olarak kullanılmıştı. Bir gün Medine'de, Eris kuyusunun başında otururken, o değerli yüzük elinden kayıp gidiyor. Bir şıpırtı, sonra derin bir sessizlik. Yüzük kuyuya düşüyor. Günlerce uğraşıyorlar, kuyuyu boşaltıyorlar ama nafile. Yüzük ortada yok. Ama Eris kuyusunda kayboluşu, adeta bir devrin sarsıntısını haber veren işaret gibi algılandı. Çünkü o mühür, sadece bir takı değil, İslam toplumunda birlik, düzen ve otoriteyi temsil eden sembolik bir değerdi. Yüzüğün kaybolmasıyla beraber Müslümanlar arasında, bu kayboluş, ileride yaşanacak fitnelerin habercisi mi kaygısı doğdu. Nitekim tarihçiler, bu olayı Hazreti Osman döneminde ortaya çıkan ilk ciddi karışıklıkların, isyanların ve fitnelerin manevi bir işareti olarak yorumlar. Yani bir yüzüğün kuyuda kaybolması, toplumun hafızasında koskoca bir çağın kırılma noktası gibi yer etti.